Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum ama çok güzel bir duyurum var size. Şu anda yepyeni bir çekilişe başlıyoruz. Bu çekilişimizde oyuna yeni gelen Zula Pass'i aranızdan birinin hesabına alacağım. Bu Zula Pass'i kazanmak için neler mi yapman gerekiyor? Öncelikle ilk şartımız bu videoya like atıyorsun. Bak kesinlikle like at ve kanalıma abone oluyorsun. Muhammet Burak kanalına abone oluyorsun, like atıyorsun ve bildirimlerini açıyorsun. Like attıktan, bildirimlerini açtıktan ve abone olduktan sonra ise açıklamaya bir adet kanal koydum. O kanala da abone oluyorsun. Çünkü çekilişimizi o karşılıyor. Çekilişimizin sponsoru gibi düşünebilirsiniz. Benim kanalıma abone olup onun kanalına abone olduktan sonra like atın bu arada videoya. Ve bunları yaptıktan sonra yorumlar kısmına katılıyorum yazıp Instagram adresinizi bırakın. 1-2 hafta sonra açıklarım.
Bugün sizlerle birlikte oyuna daha bugün gelmiş olan yeni güncelleme hakkında konuşacağız ve yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Ve bu arada videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoya like atıp bildirimlerinizi kesinlikle açmayı unutmayın. Arkadaşlar şu anda Zula Pass çekiliş yapıyorum. Zaten videonun başına Zula Pass çekilişini koymuşumdur. Ona da kesinlikle katılmayı unutmayın. Ve bu arada büyük ihtimalle fark ediyorsunuzdur. Şu aralar Zula'ya bir sürü güncelleme gelmeye başladı. Battle Royale, kapalı beta falan olsun. Bir sürü güncellemeye gelmeye başladı. Bunların arasında da görüntü yani görüntü mü desem böyle grafik güncellemesi tarzında bir şey geldi oyuna. Hemen onu bir bakalım şöyle. Arkadaşlar bunlar haritalara geldi. Bakın mesela normalde bu hani burada hani oturuyoruz, maçın başlamasını bekliyoruz ya. Normalde burası bu kadar parlak değildi. Bakın burayı parlattılar. Burayı yenilediler. Sonrasında silahlar mesela şu an minimum, ben minimumda oynuyorum oyunu. Zaten büyük ihtimal herkes minimumda oynuyordur. Minimumda olmasına rağmen bak mesela M4 abi'de biraz belli olmuyor. Bak M3'ün şuraları bakın nasıl parlıyor, görüyor musun? Sonra Mekon'da çok belli oluyordu. Aynen bak. Normalde bunlar maksimum olduğu zaman bunlar oluyordu. Şu an minimumda bile bunlar oluyor. Bunlar oyuna bu silah şeyleri, desenleri güncellemişleri, güncelleşmesi daha yeni gelmedi ama Kız Kulesi'ne bir girebilirsek göstereceğim. Aynen girdik. Burada bir göstereceğim sizlere. Harita cidden çok değişmiş yani. Harita aynı ama görüntüsü değişmiş. Bu kadar parlak değildi abi. Ben çünkü Kız Kulesi'nde her gün neredeyse ben Kız Kulesi'nde oynardım. Bak mesela buralar böyle değildi ya. Abi deliden açtı. Dur ben de atayım. Yani dediğim gibi yani oyunun parlaklığını arttırmışlar gibi bir şey olmuş ve bu güzel mi olmuş? Ya o eldivenler mesela, eldivenler bu kadar, yani oyundaki her şey parlaklaştırıldı arkadaşlar. Bunu da sizlere söylemek istedim. Çünkü hani belki bilmeyenler falan vardır. Bak mesela normalde buralar böyle değildi. Sonra şuralar falan böyle değildi. Yani böyleydi ama daha soluk haliydi ve bence yani şu anda aynı güzel yani. Bak mesela buralar asla böyle değildi ya. Buraları sizler de, dur adam geliyor, şunu bir vurayım.
Okey, şurayı bir vurdum. Dediğim gibi böyle değildi. Şimdi Kız Kulesi'ni gösterdim. Şöyle bir her tarafını göstereyim Kız Kulesi'nin. Diğer haritalara da bakacağım. Diğerlerine bakmadım. Sadece Kız Kulesi'ne bakmaya zamanım oldu. Çünkü sadece Kız Kulesi'nde oynuyorum, biliyorsunuzdur. Şöyle bir aşağılara aşağılara. Dur bir de tepeden bakmaya çalışalım. Tepeden bakınca bakalım manzarası nasıl. Sizler de bu arada kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Dediğim gibi. O bak mesela bak şurayı bak fark ettiniz mi bak. Gölgelendirme. Yani aynen. Baksana abi cidden çok değişmiş ya. Zaten siz de anlarsınız buralar böyle değildi. Vallahi arkadaşlar bayağı bir süre çukur haritasına baktım. Çukur bayağı bir başlayan bir harita bulamadım. Şimdi bir de kaleye bakalım. Kaleyi fazla oynamadığım için pek fazla bilmiyorum. Ama yani değişmiş abi ya. Sizler yorumlara yazın. Ben kalede pek fazla oynamadığım için bilmiyorum. Ama bir değişiklik var gibi ya. Hani pek oynamadığım için kesin konuşmak istemiyorum. Hani oyuna geldiyse sadece bir haritayı getirecek değillerdir. Anladın? Aynen. Yani hani sadece bir haritayı getirmezler mantıken. Kale de değişmiş gibi ya. Bilmiyorum tabii. Kalede pek fazla oynamadığım için. Bak genellikle şuraya pusuyorlar mesela. Şuranın bombam da mükemmel. Aa gördüm gördüm gördüm, gel. Hop gel bakayım buraya. Seni de aldım. Yani değişmiş herhalde, dur. Abi farklı haritalara bakmak istiyorum. Maç başlamıyor ya. Bir de Üsküdar haritasında deneyelim. Üsküdar bildiğiniz üzere oyunun neredeyse ilk haritalarından biri ve ben bayağıdır oynamıyordum. Hatta cidden bayağıdır oynamıyordum. Bakalım değişiklik var mı? Vardır abi ya. Sadece bir haritaya getirmezler. Bütün haritaları getirmişlerdir diye tahmin ediyorum. Çünkü gigabyte'ı büyük bir güncelleme geldi bugün sabah oyuna. Sizler de hani ilk benden görün diye sizlere bu videoyu yetiştirmeye çalışıyorum. Sizler de like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse bakacağım. Anlarım ya, zaten belli oluyor, anladın mı, gelip gelmediği, bakacağım. Kanka evet ya abi, dışarısı böyle değildi, anladın mı yani. Galiba şeyleri değiştirmişler böyle. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Dediğim gibi oyuna büyük bir değişiklik geldi. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın ve bay bay.